Yeniden merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Bugün yerlerimizi değiştirdik ve dün kızımın aklına gelen, benim de aslında YouTube'da Oha Diyorum kanalında seyrettiğim, birkaç kişi de daha gördüğüm ama böyle çocuklar falan yapmış genelde. Bir şey deneyeceğiz. Yine bir tatma videosu bu ama tadacağımız şeyler bebek mamaları olacak. Kavanozdaki bebek mamaları. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben kızım da çok kullanmadım onları. Sen hatırlıyor musun onlardan yediğini? Hiç hatırlamıyorsun. Yani ben de hatırlamıyorum aldığımı onlardan çok. İşte meyve pürelerini ve sebzelerini <clears throat> hep kendim evde yapardım, pişirirdim ya da işte rendelerdim falan. O zaman çok da fazla bu kadar çeşit yoktu. Yani hazır mama falan kullandığımız vardı. Böyle 7 tahıllıyı falan çok severdin ama böyle kavanozda çok almazdık. Adaya çok alırdık bunlardan hatırlıyorsan.
Evet.
Bakalım çocuklar seviyor mu ya da işte büyükler çocuk mamalarını tadarlarsa nasıl tepki verecekler, beğenecek miyiz bilmiyorum. 5 tane mama aldık. 2 farklı çeşitten, daha doğrusu markette bulduklarımızın hepsini aldık diyebilirim. O zaman tatmaya başlayalım. İlk sen seç hemen böyle eline gelen bir tanesini. Çok böyle heyecanlıyım. Şimdi sabah kahvaltımızı ettik. Çok midemiz boş değil.
İlk bu geldi. Pirinç sebze püresi. Şöyle. Rengi.
Bebelak'ın bu. Kaç 4 36 ay arası için geçerliymiş. Yani biz bu <laughs> şeyi bilmiyoruz.
<clears throat> İçinde pirinç, havuç, karnabahar, patates, elma, elma suyu ve su varmış.
Bir dakika. Neydi bu? Elma mı?
Evet.
Aa.
Arkasına yazıyor.
Pirinçli sebze püresinin içinde <clears throat> elma olması da enteresan bir şey.
Elma suyu.
Elma suyu. Hep birlikte. Bana da hasta en sonunda edeceksin anneciğim.
Açamayacağım.
Açamayacak mısın? Sen bunları tut bakayım, ben açabilecek miyim? Evet, açtım. Bunların kavanozları çok güzel ama. Öncelikle ben koklamak istiyorum. Bunların son kullanma tarihlerine falan bakmadık ama market yeni açılmış olduğu için eski olmama durumu vardır. Ay bir anda böyle yani havuç, yoğun bir havuç kokusunu aldım ben. Sana pişirdiğim sebze çorbaları geldi aklıma. Böyle soğuk soğukta nasıl yenir? Bunlar ısıtılmalı mı? Onu bilmiyorum ama dışarıda görüyorum ben yedirdiklerini. Şöyle birer kaşık alalım. Küçük çay kaşığı aldık ki
Biraz üzerinde su sıvı olduğu için karıştırıyorum.
şey yapmış ama bak karışmıştır. Ha, homojenleştireceksin.
Bence bu kadar yeter.
Öyle mi diyorsun?
Kokusunu çok beğenmedim.
Yani yapıları, kıvamları falan böyle zaten tam bebeklerin, dişsiz bebeklerin yiyebileceği gibi.
Bayağı sıvı.
Hazır mısın? 1, 2, 3.
Değil. <laughs>
Yani bunlar zaten tuzsuz olduğunu biliyordum ama hani hayal edemiyorsunuz hiçbir şekilde tuzsuz nasıl olur diye.
<laughs>
Havucun vermiş olduğu bir hafif bir tatlılık var. Belki ya da elma suyunun bir tatlılığı var.
Havuç bence. Ah, çok kötü. Tuzsuz ve patatesin o şeyi tadı var.
Yani tuzsuz evet. Karnabahar. Karnabahar kokusu geliyor evet.
Ugh.
Yok ya. Patates, elma suyu, gluten içermez.
Ay çok kötü.
%20 havuç, pirinç, karnabahar. Bebelak'ınmış bu.
Hiç beğenmedim.
Yok yani. Çok iyi değil. Evet.
Su alabilir miyim? Su.
Bu.
Su.
Al bakalım. Bu sefer ben elime geçeni aldım. Evet.
Evet.
Yine Bebelak'ın havuç ve elma püresi olan yeşilinin var herhalde.
<laughs>
Yani meyvelerin birazcık daha yenilebilir gibi olduğunu düşünüyorum ama C vitamini kaynağıymış. Havuç, elma, başka içindekileri okuyayım. Elma, havuç, konsantre elma suyu. C vitamini demiş. Askorbik asit, gluten içermiyormuş. Yani aynısı kokuyor, birazcık daha tatlısı. Havuç, her şeye havuç yani koymuşlar.
Hmm.
Evet, kaşığımı alayım. Hadi canım sen de. Bu videoyu çekmek isteyen sensin, dolduracaksın o kaşıkları.
Yok, yeter bu kadar.
Normalde de meyve yemiyorsun zaten, en azından bunlardan birazcık vitamin al. Bitirttireceğim sana. Bu arada kızım, anlatayım ben, inanılmaz iştahsız bir çocuktu. Yani şöyle söyleyeyim, uykuda falan besliyordum ben onu biberonla. Ve hani ağlayarak falan doktoru kaç kere aradığımı biliyorum. Ölecek bu çocuk diye yani. Dünya üzerinde sayılı iştahsız çocuklardan biri de öyle söyleyeyim. Şimdi Allah'a şükür.
Maşallah.
Maşallah şimdi yeme.
<laughs>
<laughs> Hazır mıyız? 1, 2, 3. Kötü değil.
Bu daha iyi.
Al bir kaşık daha.
Yok.
Çok şekerli değil. Gene havucun yoğun tadı var. Al al. Ama şöyle bir şey yani, şu mesela bir kavanoz kaç gram? 125 gram. Bunu 4-36 ay demişler. 4 aylık bir bebek bunu bitirirse helal olsun derim. Gerçekten ciddi bir enerji. Kötü değil yani. Bunu böyle kavanozda değil de süslü püslü böyle puding kaselerine falan koyacaksın. Böyle birazcık daha süsleyeceksin mesela.
Belki.
Puan vermiyoruz. <clears throat> Çünkü biliyoruz ki ben bile çok şey olacağım bunda. Çok katı puanlı olacağım.
Ben seçiyorum.
Sen seç bakalım.
Bu sefer Hero Baby'nin karışık sebzeli, full sebzeden gidiyoruz.
Deminki pirinçli sebze püresiydi.
Sanırım
Tavuklu falan yoktu dün biz mesela, ben baktığımda internette tavuklu falan deniyorlardı ama. Bunları evet. Hero Baby. Daha güzel kokuyor bence.
evet.
Deminkine göre değil mi? Bunun içinde ne varmış? Havuç gene yani 3'te 3, patates, sakız kabağı, pirinç unu, şeker ve kereviz, domates suyu konsantresi, ayçiçek yağı ve tuz. Bak bunun içinde tuz varmış birazcık, demek ki belki yenilebilir diye düşünüyorum ama.
Daha yoğun zaten bu.
Öyle mi? Ha.
Kaç aylık? Biraz daha büyük galiba.
Bu evet 5-36 ay, 4 ay değil. Oo, bu böyle bayağı bir katı muhallebi kıvamında.
Ay ne kadar çok aldım.
Çok aldım ya, evet.
Ay.
Tuz bunun neresinde? Gene şekerli ve gene havuç tadı var ve kerevizin de biraz tadı var. Yani bebekler niye ağlıyor? Böyle püskürttürüyorlar. Anlıyorum ya, gerçekten bunları yedireceğinize evde kendiniz taze sebzelerle falan böyle mis gibi yapın. Ben böyle 8-10 çeşit şey yapıyordum sebze. Birer parça içine irmik, pirinç, ondan sonra bulgur, ne bulursam bir parçada et atıyordum. Blender'dan tıs tıs geçiriyordum. Hem mis gibi kokuyor hem daha sağlıklı. Yani çok mecbur kalmadıkça.
Yapmayın. <laughs> Yapmayın.
Özellikle evet, çocuklarınıza bu eziyeti yapmayın. Özellikle sebzeliler, sebze çorbaları tahmin ettiğimden çok çok kötü.
Çok çok yani.
Şimdi kalanlar meyveli falan bazıları. Onlar belki hani böyle dışarıda meyve suyu sıkma falan sıkıntısı
Sıradaki gene
olursa ağzımın içine yayıldı bütün kokusu.
Hero Baby'nin muzlu yoğurtlu. Ben bundan umutluyum aslında.
Evet, aynen. Rengi de diğerlerinden farklı.
Ben bunun iyi olabileceğini düşünüyorum.
Beyaz, muz ve yoğurt.
Muz ve yoğurt yani.
Bakalım başka bir şey koymuşlar mı?
Muzun vereceği tatlılık olabilir.
Aa, şeker, pirinç nişastası, mısır nişastası, yoğurt, su. Yani bundan umutluyuz. Ben çok muz sevmem ama sebze severim. Bu deminki yediğim şeyleri, sebzelerini de severim ama burada ne kadar çok. Ama şey olmuş.
Muz kokuyor.
Kavanoza girince evet, bildiğiniz muzlu yoğurt kokuyor.
Muz kokuyor. Güzel. Kötü değil.
Bundan umutluyum. Böyle birazcık sulandırılmış.
Şey gibi, Bimix'in muzlu yoğurtları gibi kokuyor birazcık.
Ya bunu da evde zaten çok kolaylıkla yapılabilecek bir şey. Mesela ben şimdi çatalla muzu ezip yoğurtla karıştırıp yediriyordum. Ama çok sevmiyordun o zaman.
Güzel.
Bu güzel. Yani ben sevdiysem kesinlikle bebekler bunu da sever. <laughs> Muz sevmediğim halde al bir kaşık daha. Bunu beğendik.
Evet, güzel.
Şekerli çünkü.
Evet. Yani bariz bir şekeri var. Hani muzun kendi tadı değildir diye düşünüyorum. Ekstradan şeker ilavesi var herhalde. Güzel. Hero Baby.
Ve bir tane kaldı. Bu da armut, şeftali ve ananaslı. Renkler hep kötü. Hep çok kötü.
Şeftali kokusu ilk başta yoğun gelen şeftali kokusu var.
Evet, şeftali suyu gibi kokuyor.
Evet.
Ne kadar çok alıyorsun. Yani aramızdaki kaşık farkı ben bu kadarken annem hepsini.
Sen normalde meyve de sevmezsin, yemezsin o yüzden yani.
Bu da güzel.
Direkt şeftali püresi. Diğer meyvelerin tadı çok belirgin değil.
Dökülecek.
Evet. Yani böyle hani ananas falan tadı.
Ben beğendim bunu.
Hero Baby'nin demek ki daha güzel. Bebelak'ınkileri çok beğenmedik. Mi?
Ananas geldi şu an biraz.
Yani mi?
Hı hı.
Allah Allah. Yani ben hala yoğun şeftali tadı alıyorum ama dediğim gibi yani şeftaliyi rendeleyin, püresini çıkartın, kendiniz katın içine bir şeyler.
Güzel. En güzeli buydu. Sonra muzlu yoğurtlu ve diğerlerinin hepsi kötü.
Muzlu. Bence muzlu yoğurtlu daha güzel. Sebzelilere hiç yanaşmayın diyorum.
Hepsi kötü.
Gerçekten hepsi kötü. Bunlardan beğendiklerimizi ara öğün olarak tüketebiliriz bugün. Biliyordum da yedirmiyordum sana küçükken. <laughs> Kapatamadım kapaklarını. Bunlar muhtemelen değerlendirilecek küçük kavanozlar. Yani bebeklerin niye ağladığını anlamış olduk. Mamaların tadı gerçekten kötü.
Çok kötü.
Eğer beğendiyseniz ve eğlendiyseniz yorumlarınızı bırakın. Beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.